Sene iki bin on dokuz. Ülkemizde dört kişilik bir ailenin yıllık kırmızı et tüketimi kırk sekiz kilo kadardı. Bu oran iki bin yirmide yirmi sekiz kiloya kadar geriledi. Kişi başına kilogram olarak en az et tüketen ülkeler sırasıyla dört gram ile Bangladeş, dört nokta dört gram ile Hindistan, beş nokta iki gram ile Burundi olarak ilerlemektedir. Et tüketiminin en fazla olduğu ülkeler ise kişi başına dört yüz on dokuz gram düşen Çin, Avustralya ve Amerika Birleşik Devletleri'dir. Yani Amerika'da bir insan yılda ortalama yüz yirmi beş kilogram et yemektedir. yirminci yüzyılın ikinci yarısında dünya çapında et üretimi kabaca beş kat arttı. En azından istatistiksel veriler bize bunları göstermektedir. Ve size şunu garanti olarak söyleyebilirim ki bu videodan sonra et yemekleri hakkındaki düşünceleriniz inanılmaz derecede değişecektir. Peki yılda ortalama yüz yirmi beş kilogram et yemek ne kadar sağlıklı? Bunu aslında üç ana başlıkta değerlendirebiliriz. Neden ve ne kadar et yediğimiz, ne tür etler yediğimiz, sağlık bakımından ne kadar uygun oldukları. İlk olarak neden ve ne kadar et yediğimize bakalım. Vücudumuzun enerjisini sağlayan karbonhidratlar, yağlar ve proteinlerdir. Bu nedenle et yemek içerisinde bulundurduğu bileşenler sayesinde özellikle sporcular için vazgeçilmez enerji ve protein kaynağıdır. Biliyorsunuz protein vücudumuzun onarımına ve hücre yenilenmesine yardım eder. Ayrıca et tüketimi birçok amino asit, vitamin ve minerali içerisinde bulundurur. Bu nedenle insanlar için besin zincirinde önemli bir yeri vardır. Ayrıca sindirim konusunda birçok sebzeden daha hızlı sindirilmektedir. Ancak düzenli olarak işlenmemiş kırmızı et tüketimi, kalp damar hastalığı, bazı kanserler, böbrek sorunları, sindirim sorunları ve ölüm gibi birçok sağlık sorunuyla ilişkilendirilmektedir. Bu durum işlenmiş ete geldiğinde daha da kötüleşmektedir. Çeşitli kimyasallar eklemek, tütsülemek, tuz veya marine işlemi yapmak demek etimizi işlemek anlamına gelir. Her ne kadar lezzetli bir tadı olsa da sağlık bakımından bir o kadar kötüdür. Örnek verecek olursak pastırma, but, salam ve sosisler nitrit ve nitrat gibi D N A'mıza zarar vererek kansere sebep olan kimyasallar içermektedir. Bu araştırmayı Dünya Sağlık Örgütü yirmi yılda sekiz yüz elli civarı araştırmayı inceleyerek işlenmiş etin kolon kanseri ile doğrudan bağlantılı olduğu sonucuna varmıştır. Yani günlük olarak elli gram işlenmiş et tüketimi kolon kanseri riskini yüzde on dokuz arttırmaktadır. Hatta içinde sigara ve plütonyum gibi maddelerin bulunduğu kanserojen listesinde işlenmiş etler de yer almaktadır. Damar sertliği, felç ve diyabet gibi birçok hastalığı da tetiklemekle birlikte erken ölüm ihtimalini yüzde yirmi dokuz arttırmaktadır. Bu oranlar göz önüne alındığında ise hayvanın nasıl bir bakım gördüğü araştırılmalıdır. Çünkü kilo aldırıcı yemler, hormonlar ve yemlerin içerisine antibiyotik karıştırarak hayvanların hasta olma oranını düşürmek amaçlanırken virüslerin antibiyotik direnci kazanmasına yol açabilir. Atalarımızın da dediği gibi her şeyin fazlası zarar. Uzmanlarımız haftada bir defa yalnızca beş yüz gram et tüketimine uygun görmüştür. Baktığımızda aslında en sağlıklı et balık ürünleridir. Vücudumuza ve beynimize inanılmaz derecede faydalıdır. Fakat kirlettiğimiz denizler yüzünden maalesef deniz ürünlerinin de sağlık ortalaması düşmektedir.
Çeşitli isimlerle anılsa da artık etsiz yemekleri beğenmez olduk. Küresel anlamda et tüketimi ve üretimine bakarsak olaylar daha da karışmaktadır. Şu an dünyamızda yirmi üç milyar tavuk, bir buçuk milyar sığır, dokuz yüz yetmiş milyona yakın domuz ve koyunu ticaret için besliyoruz. Kısacası gezegenimizi dev bir üretim fabrikasına çevirdik. Çünkü dünyamızdaki besin alanlarının yaklaşık yüzde seksen üçünü çiftlik hayvanları için kullanıyoruz. Kabaca dünyadaki arazilerin yüzde yirmi altısını oluşturuyor. Et ve süt ürünlerimizin üretimi için ise küresel anlamda tatlı su kaynaklarımızın yüzde yirmi yedisi kullanılıyor. Aslında geniş bir pencereden bakacak olursak et üretimi dünyamızı yavaşça tüketiyor. Örnek olarak harcadığımız kaynakların çok az bir kısmı ete dönüşmektedir. İnekler proteinlerin sadece yüzde dördünü ve verdiğimiz bitkilerin yalnızca yüzde üçlük bir kısmını ete dönüştürebilirler. Sığır eti için beslediğimiz yüzde doksan yedilik kalori bizim için kayboldu bile. Kabaca bir kilo et tüketmek için sığırın yirmi beş kilo tahıl ve on beş bin litre su tüketmesi gerekmektedir. Bu denli bir harcama beslediğimiz kalorilerin yalnızca yüzde on sekizini kapsamaktadır. Ve önceki videolarımda bahsettiğim sera gazı etkisinin neredeyse yüzde yirmilik kısmı et endüstrisi yüzünden kaynaklanmaktadır. Bu oran ise dünya üzerindeki tüm gemi, uçak, kamyon ve arabaların neden olduğu miktara eşittir. Bu videomda size et üretimi ve tüketimini anlatmaya çalıştım. Et yemekleri tabii ki çok önemlidir ancak dengeli beslenme alışkanlığını kazanmamız gerekiyor. Başka bir videoda görüşmek üzere.